Hemen ekmeğimizi aldık. Bir tane şöyle makarnamız kalmadı. Şöyle bundan mı alayım acaba? Şundan alayım. Makarna alayım. Zeytinimiz de kalmamıştı ama şu aşağıdakiler pahalı zeytinler, onlardan alamam. Ucuzun da tadı olmaz ama olsun. İçimize giren şeyi olsa olur ha. Ha bu 10 liralığı mı alayım? Evet canlarım, ben eve geldim. Şimdi mezgit balığını güzelce yıkadım, tuzladım ve unlayacağım. Akşam yemeği yememiz lazım. Akşam ezanı okundu. Şimdi kızartma yapacağız. Mezgit kızartma. Mezgit tava. Bu mezgit biraz yağı bol olması lazım kızartırken azıcık. Çünkü mezgit çok hassas bir balıktır. Anında yapıştırabilir, yırtılabilir, kırılabilir. Ve kızartırken çizilmemiş bir tava olduğundan emin olmak lazım. Mezgiti kızartırken ve iyice kızdırılması lazım tavanın. Yoksa çevirmez. Rastgele diziyorum çünkü yemeğimi yiyip bazı işlerimi de görüp hastaneye gitmem gerekiyor biliyorsunuz. Annem hastanede, bu akşam ben kalacağım. Yani nöbetleşi. Saat 10'da gideceğim. Rastgele. Şekil vermiyorum. Nöbetleşi aramızda, bacılar arasında bakacağız işte. Ne yapayım? Anamız bir tane. Herkesin anası bir tane. Evet, aralarına da ayvarlarını koydum. Bismillah. Gene şunun üzerine koyacağım bunu. Kızdırdığım için ve yağı da biraz bol kullandığım için kendi yağıyla kızartıyorum zaten. Gene içindeki yağıyla kızartıyorum. Şey olmadı.
Yani dağılmadı. Evet, işte bu. Pişti. Kızardı. Ha, buraya Batu'ya da şey haşlıyorum, makarna bırakacağım. Hangisinden yerse artık şey yapacağım. Bunu çok az bir kıyma ayırmıştım. O yufkadan, hani kuru yufkadan börek yapmıştım ya, ondan küçük bir parça ayırmıştım. Onu şimdi soslayacağım o parçayla birlikte. Bunu süzdükten sonra tekrar kavuracağım. Kıymalı makarna olacak bu. Buraya da çorbasını yaptım ezogeli. Çok azıcık sosuna da tuz koydum. Çok az da baharatlandıracağım. Evet, damak zevkime göre, damak zevkine göre baharatlandırdım. Şarjım da bitiyor bu arada. Evet. Kıymalı soslu makarna. İyice karayım onu ben. Bunu bu şekilde her zaman ben haşlamadan yapıyordum biliyorsunuz. Bunu haşlayarak yaptım. Çünkü bu böylesi daha güzel oluyor kıymalı yapınca. Bunu bu şekilde isterseniz tepsiye koyup üzerine kaşar koyup fırına verip o şekilde de keserek yiyebilirsiniz börek gibi. Üzerinde şeyle çok güzel oluyor. Ben bu şekilde bırakacağım. Altını kapattım. İstenirse azıcık maydanoz da koyulabilir. Ben koymadım. Bu şekil bıraktım.
Evet, yemek hazır. Ben birazdan gideceğim. Gerçi saat daha 9'a 20 var. Gideceğim. Yani hastaneye gitmem lazım. Anam ben gidiyorum, kapıyı bekliyor bu. Ha, bak, benim peşimde her yere gidiyor. Bak şimdi serildi oraya. Evet canlarım. Saçım başım darmadağın oldu. Olsun, hiç önemli değil. Ben gidiyorum annemin yanına. Emine'yi hemen göndereyim. Bu benim peşime çok düşer oldu ya. Bu ne oldu ya? Işık da kapanıyor. Kızım. Canım orada kalıyor az bak. Ben nereye gitsem peşimden gideyim. Nereye gitsem. Bugünlerde çok düşer oldu üstüme. Yavrum üzgünüm. Maması falan hepsi hazır. Hepsi var yani, suyu muyu. Ben gideyim. Allah'tan hastane bize yakın. Annemin bir doktoru vardı. Bayan doktor şeyde. Göğüsteydi önce. Birsen Cirit diye şimdi buraya gelmiş. Onu gerçekten ayağa kaldıran doktor o her zaman. Önce Allah tabii, sonra o. Hastasını çok iyi tanıyor. Ve işte orada sıra bekliyordu. Şey sorulmuş. <laughs> Hastalığı neydi demiş, enfeksiyon kapması. <coughs> Bronşit, astım bronşit ve enfeksiyon kapması. Enfeksiyon. Annemin hastalığı bu. <coughs> Tabii Allah yaşlılarımızı başımızdan eksik etmesin. Tabii yaşları da kemaline eriyor. En ufak şeyde düşüyor ayağa. Ayağa kalkamıyor. Şimdi şu an iki kişinin kolunda yürüyor. Yürüyemiyormuş evde de. Evde de yürüyemiyormuş. Şimdi gideyim Emine'yi göndereyim saat 10'a gelmeden. Buradan annemlerin orası evde yakın. Benim de yakın. Bu iyi oldu bu hastanenin burada olması. Allah oralara düşürmesin ama orasız da etmesin. Etmesin, hadi gidelim. Acilinden gireceğiz. Geldik. Allah sağlık versin ya Rabbi. İnşallah.
Annem ikinci katta buranın. Değil. Ay, ikinci kat. Annem Allah'ın izniyle biraz daha iyi. Film izliyoruz şimdi. Annemin de, anne senin de izlediğin filmdi değil mi bu? Şey, Yasak Elma. Emine gitti, Emine'yi gönderdim. Biz kaldık böyle biraz sohbet ettik. Biraz konuştuk. Diyor ki ben anayım işte diyor. Bütün evlatlarımdan diye endişe edeyim. Hepsi iyi olsun isteyeyim diye. Ey gidi anacığım.
Oğlum bir cengiz ne var?
<laughs>
Bir Murat
Emine kaldığı için rahatsız olmuş. Biraz cengir cengir etmeye başladı. Yani zaten ben koşa koşa hemen geldim. Melek bana telefon açtı dedi Emine orada biraz huzursuz olmuş <laughs> sen gidiyor musun? Ben hemen koştum geldim. Neyse canlarım buradan bu kadar akşamdan bu kadar şey yapıyoruz. Yarın saat 9.30-10 gibi giderim. Hadi şimdilik hoşça kalın. Yarın devam ederiz. Biz şimdi annemle sohbet işte yormadan onu film izliyoruz. Yavaş yavaş o bana bir şey soruyor. Ben nasıl söyleyeyim? Serumu takılı. İnşallah iyi oldu. İnşallah gözleri açıldı. Gözleri açıldı. İyi oldu. Hepinizin duaları gerçekten işe yarıyor. İnşallah iyi oldun anneciğim inşallah. Evet, sabah kahvaltımız geldi. Diyet ekmek anneminmiş. Bu hastamızın dedi. Bu sizin dedi, geldi bıraktılar. Annemi kaldırayım ben. Anne. Anne. Anacığım iyi oldu azıcık. Azıcık iyi oldu anacığım da kahvaltı yapıyoruz. Evet, ben görevimi şu anda Emine'ye teslim ediyorum. Emine'miz geldi. <laughs> Saat 9.30. Canlarım, annem biraz daha iyi. Emine geldi. Saat şu an 9.30. Ben eve gideyim. Ondan sonra yine haberleşeceğiz. Yine haberleşiriz. Ben artık evde işlerimi göreyim. Evden devam ederiz. Hadi haberleşiriz.
Çay alayım ondan sonra size sorayım.
Evet.
Allah uzun ömürler versin. Allah başımızdan eksik etmesin. Biz aslında çok rahattım yanında. Bilmiyorum canlarım. Belki annem olduğundan mı? Belki hastane evime yakın olduğundan mı? Buradaki hastanede hiç tacizlenmedim. Gerçi yan tarafta yatak boştu. Yatak boş olduğu için tacizlenmedim. Hatta az önce ya gece uyumadım ya, hep haber aldım ondan. Bazen samuradı, bazen nefesi daralır gibi oldu. Yan yatırdım. Gece uyumadım. Sabaha karşı işte kahvaltıdan sonra biraz gözüm ara sıra aldı. Sonra az önce uyandım daha yeni. Doktor gelince doktor muayenesini şeyini yaptı. Enfeksiyonu yüksekmiş. Perihan abla inşallah indireceğiz dedi. Perihan teyze dedi. Doktor hanım doktor Birsen Cirit. Diyorum ya, buradan hiç gelesim gelmedi aslında. Hep yanında sanki böyle bir şey oldu içime. Evden de her şeyden de kaçış onun yanında olayım. Onun yanında rahat oldum ben. Şimdi akşamdan söz verilmişti ya, Emine geldi de o yüzden. Var ya haftalarca yanında kalabilirdim. Eğer öyle bir şey olursa konuşacağım onlarla, hep ben kalayım diyeceğim. Çünkü şu var. Benim çoluğum çocuğum, çoluk çocuk şu var. Çoluk çocuk bir yere kadar aslında. Anne önemli. Ben bunun önemini anladım. Çoluğun çocuğun genç. Onlar kendine şey yapabilir. Annemin bebekliğinde, çocuğumuzun nasıl bebekliğinde bize ihtiyacı varsa annemizin de şimdi bize ihtiyacı var. Batuhan kendi haline bakabilir. O bu hiç önemli değil. Ben annemin kollarının arasında ya da yanında olmak bana huzur verdi. Yemin ederim huzur verdi bana. Ve bilmiyorum, mutlu oldum. Şimdi eve gideyim, biraz uzanırım. Evin işlerini görürüm. Benden şey istedi. Ay dur dur dur. Top pancarı alacağım, top pancarı. Ne dedi biliyor musun? Hiç yemek yemiyormuş o. Hiç yemek yemiyormuş. Ben ona sabah kahvaltısında ellerimle iki tane şey ekmeği verdiler ona. Diyet ekmeği. Yani buğdayı, tam buğday ekmeği. Kahvaltı bir yumurta, bir tane reçel, peynir, şey vardı.
Salatalık vardı. Yumurta vardı. Ben o yumurtanın yarısını yiyebildim. Kocaman bu neydi, tobalak gibi değil. Yumurtanın yarısını. Ekmeğinin bir tanesine, bir dilim ekmeğinin bir tanesine reçel sürdüm. O reçelli ekmeği yedirdim. Küçük bir parça daha yiyemeyeyim dedi de küçük bir parça ekmeğin içine de peynir koydum. Azıcık hepsinden kalsiyum alsın, vitamin alsın. Onu da hem yiyem gözüme bakıyor. Yiyemeyeyim hadi azıcık ye annem, azıcık ye annem diye diye onu da yedirdim. Bir bardak da meyve suyu içirdim. Vişne suyu. Ondan sonra salatalık malatalık yedi. Ve karnı doydu. En son aradan zaman sonra da bir bardak da su içirdim. Hiçbir şey yiyemiyormuş çünkü. İştahtan hep kesilmiş çünkü. Ve onu yedi. İşte ihtiyacı neyse hepsini giderdim. Bayağı bir serum yedi. Birazdan dinlendirdiler. Bir daha serum takacaklar. Antibiyotikli serumlar takacaklar. Ondan sonra ne dedi biliyor musun? Neyi gördü orada? Top pancarı, beyaz pancarı mı gördü? Televizyonumuz açıktı. Dedi ki gelin evinde mi gördü? Öyle bir şey gördü yani bir programda, televizyonda. Anam ben dedi dolma yiyesim geldi. Dedim ki annem, anam dedim ne dolması? Hemen yapayım sana dedim. Top pancar dolması. Top pancar, beyaz lahana sarması. Ben dedi sana dedi para vereyim de sen al da bana sar dedi. Kız anam sus dedim. Ben yeter ki sen iste dedim. Ha şimdi nerede top lahana? Oradaki manava gideceğim de top beyaz lahana alacağım, ona pancar top beyaz lahana saracağım onu. Anam saracağım, götüreceğim ona. Onu istedi. Götürmezsem aklım çıkar. Onu götüreceğim daha önce şu şeye gideyim ben.
İşte oturdum oraya şey
Yeter ki yesin.
Düşün şöyle.
Ama yiyeceğini biliyorum. Yani iki tane ya da üç tane yer. Ama canı istedi. Ben de bir de güzel sarıyorum. O biliyor. Ben gideyim. Hemen az bir dinleneyim. Bundan sonra da onu sarayım. Akşama gene ben giderim. Akşama gene ben giderim. İşlerimi göreyim. Bizim evin biraz ilerisinde beyaz lahana, bir tane top lahana.
Evet, Batuhan ekmek arası kaşar, sosis işte şey istedi.
Yok, daha keskin.
Nasıl açtın sen böyle? Böyle mi açılıyor? Ben öbürünü açayım senin için. Evet, yani kendi açtığı bir tanesini de onu yanlış açtı. Ama yiyebilirsen ye gene. Ekmek arası istedi. Ondan sonra ben de biraz dinlenip dolmaya geçeceğim.
Uğraşamadım o an.
Kuzular da oynuyor, haplar da oynuyor az bak.
Devamlı arkamdan koşuyor, tutuyor beni, saklıyor, tırnakları sokuyor.
Az önce hapınla bir oynuyor, elinde bir oynuyor, bir vuruyor, bir vuruyor, böyle böyle geliyor.
Elime.
Daha önce böyle şiddetler oluyor muydu ara ara?
Ara ara oluyordu ama böyle yumrukla senin yanına mı geleceğim sandın? Yani
Belki o görüntü, yani o anda psikolojik olarak kendisini kötü hissetti. Yani tamam o suçlu da hani acaba o hani
hayır, Geri silmek istedim.
pişman olmuş olabilir. Ya o sinsiliğe giriyor, o başka bir şey. Hani ben gene iyileştirici.
Evet, telefonumu da vermedi ama telefonumu da tuttu.
Ha işte o zaman sizin dediğiniz.
Sonra sen tuvalete girdin ve o fotoğrafları mı çektin?
Kızım seni sormuşlar, seni.
Sonra iki fotoğraf çektim.
Mia nerede demişler.
Sonra çıktım oradan.
Mia'yı görelim demişler.
Baktım çocuğun birini kucağına almış. Hemen ben aşağıya koştum. Yani başarmaya
Batu ekmek arası yemekten vazgeçti. Sucuklu yumurta yapacağım ona. Bu canlarım, bu yumurtayı yaparken şimdi tereyağıyla yaptım ya. Hangi yağ olursa olsun ama katı yağ gerçi kullanmıyoruz. Hafiften böyle bir yakar gibi oluyoruz ki hani hafiften. Daha çok lezzet veriyor yumurtaya ve sucuklu yumurtaya da. Yani direkt attığın zaman onun çok lezzeti olmuyor ama bu hafiften hani yemek üstüne bir şey yakarsın, yağ yakarsın ya, o şekilde oluyor. O şekilde çok lezzetli oluyor.